Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Challenge Road geldi. Geçin elli Dream Ball'u alın. Ayın yedisi yani Cuma günü Super Dream Match otuz Dream Ball veriyor. Geçen yıl öyleydi. Önceden elli veriyordu. otuz veriyor artık galiba. elli olursa bizim açımızdan güzel olur. Super Dream Festival Stitch'in ve Brian açıklandı. Yancıları pek iç açıcı değil. Öncelikle Stitch'ine bakalım. Kırmızı, non-Japon. Stealth defans, forvet ve orta saha oynuyor. Benim golcüm yok. Kırmızı bir golcüm yok. Bu adam ilacım benim. Ama bu da buff alamıyor işte. Buff. Şu an Santana atıyor, tamam mı gol? Salinas'a işte Müller'e falan. Bu adam gelince ben buna Avrupa buff'ını nasıl vereceğim? Brian yüzde on veriyor. Yeşil Brian'ı korum. Hem yeşil hem Avrupa'ya buff veriyor. Ama bu adam Brian olmazsa hiçbir şey. yüzde on Brian'la alıyor. beş bin sekiz yüz. Şutunu görmüştük. yirmi dört bin falan da galiba. Zidane yancısı güzel. Schneider ve Matsuyama'yı da çöp kontenjanından koymuş. Bu banner'a belki atarım. Belki. Direkt atarım demiyorum. Belki diyorum. Belki. Çünkü Cino yeşil geldiyse yeni gelecek kaleci büyük ihtimal ya kırmızı gelir ya mavi. Ben mavi olacağını düşünüyorum. Ama Club bizi şaşırtıp kırmızı da getirebilir. Brian ise Geldi banner ayın beşinde Cuma'da Station geliyor. Zone End Game Specific. Bu da forvet orta saha oynuyormuş. Tsubasa I M'de bu görünmedi. Abi diyor ki bu kart adam gibi oynamaya otuzuncu dakikadan sonra başlayacak. Insight Master, Skill Block Sensor, bilmiyorum. Aoi, Kırmızı Tsubasa ve Ticket'ten aldığımız Michael. Banner bence kötü. Zidane Enabler. Bende Enabler çok var. Pasör. Club'ın Japon firması olup Japon düşmanlığı güttüğü bir çağdayız şu an.
これが注目選手なんだな。
Abi ben bu adamı atmak istiyorum. Dün bu Morizaki'nin falan. Tamam ilk topta Morizaki krit mrit de. Morizaki'ye bu ikinci topta çat diye ağzının ortasına çakıyor yani küreği. Bu zaten tartışılmaz. Muazzam bir kart. Bu köpekte akmasa da damlar Japon takımdan. Yani burada Pierre dışındaki üç kartta işime yarar benim.
これが注目選手なんだな。
Şu banner'a hiç atmayın. D C Morizaki Napo'yu Mapo'yu yamultmuş bir durumda şu an.
これが注目選手。
Dediğim gibi otuzuncu dakikadan sonra golcü bu. Salinas'ı atar mı atar abi. otuzdan sonra. kırka doğru. Ama Nakanishi ilk topta atamaz. Morizaki'ye ilk topta atamaz. Daha da bir şey demiyorum. Stige'nin banner'ı benim için daha iyi. Hem Zidane var hem Stige'in var. Hem bir de bu doğu ünitelere derin bol atmak biraz aptallık. Birbirine bağlı olan ünitelere ikincisini de alman lazım. Bu, bu bir boka yaramıyor. Tabiri caizse yani bunu D C kırmızı Genza'ya atamadı. Şunu koysa defanslar canavar. Bu Galvan çöpek. P V P'de dün oynadım altı maç. Gol yemedim yani. dört maç üç üst üste beraber kaldım. Berabere kaldım yani rakipte de Pobang'ı var, Napos'u var, Levin'i var, Hino'su var. Tutuyor yani bu Morizachi top. dokuz buff'la. Bu Saobasa muazzam pasör. Bu Urabe muazzam, Igawa muazzam. Benim defansım güzel. Bu revertlerden kurdum. Benim forvet yok, forvet. Benim ihtiyacım Japon forvet. Ama Club inatla, domuzlukla Japon forvet getirmiyor. Dün maç oynuyorum. Bana hep yorumlar geliyor. Bir de bunu konuşalım. Herkesin artık farklı takımı olacak. Abi Çin malı hesap. Adam atmış. Misugi'yi, Gentle'ı, Soda'yı, Zino'yu almış. Takımına koymuş. Bu arada Santana Zino'ya yüzde otuz barı zar zor gördü. Bunu da eklemek lazım. Ha, Zino'ya Zino gol atabilir ama Santana atamıyor. Ben bütün takımı Santana üstüne kurmuştum. Mavi Leo'yu koyarsam bir yüzde beş yedi daha alabilir gibi düşünün. Dediğim gibi Çinli hesaplar büyük ihtimal metanaya dönerse iki metaya da sahip olacağı benziyor. Hem Japon hem non-Japon iki metaya da sahip olur. Yani o yorumlarda saçma salak herkes de ayrı takım olacak diye yazmayın. Rica ediyorum. Ban atacağım yani. Çinli hesaplar hem Japon metayı da hem non-Japon metayı da elde etmiş görünüyor. Bu benim takım Süperstar'da dolaşamıyor. yirmi gün önce dolaşıyordum. S S ikiye çıktım. Yeşil P V P'de Kazuo gibi bir canavar var. Mix P V P'den başka çarem yok benim. Bekliyorum bir güzel kart gelsin diye. Yani Club oyunu açmamam için beni motive ediyor. Sırf şu Challenge Road için oynuyorum yani. Onu alayım. Hikaye modunu falan bile oynamıyorum yani. Günlük Dream Ball'u alıyorum. Gidiyor.
Vallahi bu adam bir gentle ayarında bir halt olmuş ya bu. Bu varsa elinizde dupeli oynatın abi. Bu, bu da güzel. Köpek gibi yüz kırk bin P V P'de artı otuz var ya. Vitalara'ya çalıştım abi, yüz kırk beş bin mi? yüz kırk bin mi? Bende seksen bir botlu oynuyor bu. Tackle gördü ya. Santana'dan Mantana'dan interceptle çatır çutur topu alıyor. Bu arada F C Burak sana sesleniyorum. Dün abi adam var ya R N G'den beni yendi ya. F C Burak sesleniyorum sana. Maçtan da çıkmadı, R N G'den yendi ya. Adama vurdum, gol atamadım ben, yüzde otuzda Salinas'ı tuttu. Bana geldi Oçado'yla sadece şut spamlayarak gol attı. Diaz'la. Ben şunu anladım abi. Türk bayraklı biri gördüm mü bil ki rakip bana firavun. R N G'den yenildim zaten. Dedim lan Plat dörtte kalayım. Sonra bir maçı daha attım, yendim. Berabere kaldığım maçların hepsinde de kırmızı kaleciler vardı. S D C huyu, pardon, S D F Huyugam olsaydı mavi, S S iki rahat olurdum. Allah belanı versin Club. Onca D B biriktirdim, rezil ettin beni. Japon forvet getir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve P V P oynarken Türk gördüm diye sevinince beni düşmanı gibi görüp elinden geleni ardına koymayan rakiplerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Sanki ben düşmanlarıyım. R N G'ler oluyor, maçtan çıkmıyor, köpek gibi oynuyor. Tebrik ediyorum. Bana böyle bir kin besledikleri için. Allah'a emanet ol.